Abi kolay gelsin. Kaç para abi bunlar?
20 lira kardeşim bunlar.
20 mi?
Evet.
Kardeşim çöpünü yere atma.
İşin ne senin, yapacağın temizle. Nereye atacağım?
Ayıp ayıp.
Niye?
İleride çöp kovası var, oraya at.
Tamam, senin işin ne?
Nasıl düşünceler bunlar ya?
Ben olmasam sen para kazanabilecek misin? Abi bunun işi bu değil mi ama?
Tamam gülüm, işi o da. Yalnız yaptığın yanlış.
Atsana ya. Çöpe atsana.
İşin ne abi senin, al işte.
Nasıl işin?
Öyle denir mi? Ayıp ama.
Ama abi işi o değil mi abi?
Tamam ama şimdi tamam işin de şimdi gözünün önünde ayıp yani. Tamam da o adam emek sana aynısı yapılsa. Şimdi bir yerde garsonluk yapıyorsun dese getir lan dese sana. Ya atarsın yan dersin ki niye attın dediği zaman dersin ya kusura bakma dersin. Dalgınlığıma geldi dersin, tamam amenna.
Hepinize merhabalar, çok güzel sosyal deneyle tekrar karşınızdayım. Bugün insanların yanına gideceğiz ve yanımda bir kişi daha olacak. O acaba kim? Polat abi. <laughs> Hoş geldin.
Evet, yine ben, hoş bulduk.
Polat abi temizlik görevlisi rolünü oynayacak. İnsanların yanında yerleri temizlerken ben orada cebimden çıkartıp yerlere çöp atacağım.
Çöpleri atacak.
Temizlik görevlisinin yanında çöpleri atacağım için tabii bu tepki uyandıracak insanların yanında.
Görev aşkı bambaşka.
Yani öyle düşünüyorum. İnşallah tepki uyandırır diyorum.
Yani
İnsanların yanında Polat abiyi aşağılayacağım biraz, hani hem yanında çöp atarak. Bu videoyu çekmemizin amacı buna biraz farkındalık uyandırmak istiyoruz. Videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Aşağıdan like atmayı unutmayın. O zaman hiç bekletmeden videoya geçelim.
çöplerimizi yere atmıyoruz.
Ve bu başka ülkede yapıldığı zaman sen eve gitmeden önce cezası evine geliyor. Bunu da burada sokalım araya bir zarf.
Aynen. Amerika'da bu video çekilseydi izlerdiniz değil mi?
Hadi geçelim.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Büyükşehir mi?
Yok, bugün bizi yönlendirdiler buraya.
Ben mıntıkasını yaptım sabahtan. Komple gezdim alanı ya. Alan görevlisiyim. Buraya bakıyorum. Ben komple gezdim, temizledim ya. 60 poşet çöp attım.
Ama baksana adamlar önüne atıyor çöpü.
Bu arkadaş sana biraz espri yapıyor sanki.
<laughs> Yo, espri yapmıyorum abi.
Gıcıklık yapıyor gibime geldi.
İşi ne ki yapsın? Ben olmasam buna para verecekler mi? İşi ne bunun? Görevlisi sandım.
Yo, ben olmadım, abi olduğunu düşün.
E tamam, atarım ki yine. Abi şimdi şöyle, ben aldım çöpüm yanımda, atamaz mıyım yere?
Bilmiyorum.
Yok, hayır.
Niye?
Çevre kirliliği bir insan olarak atmamamız gerekiyor. Niye?
Ama tamam da abi bunun işi ne?
Peki tamam, senin abin ya da baban bu işi yapsa atar mıydın çöpü yere?
Atarım abi, işi oysa yapsın, bana ne?
Abin yapsa, baban yapsa, ben 50 yaşındayım. Baban mıntıka yapsa böyle bizim gibi sabahtan akşama kadar gelse atar mısın çöpleri baban?
Abi işi ne yapsın?
Mıntık çalışıyor.
Niye çalışıyor orada?
Dürüst ol ama.
Dürüstüm, atardım abi.
Hayır. Yalan söylüyorsun sen. Babam bu işi yapsa, benim işimi yapsa emin ol sen atmazsın.
Amca ben Yeni Kent'e gideceğim de nereden bineceğim otobüse? Ya ben buranın yabancısıyım bilmiyorum da Yeni Kent otobüsten gidiliyormuş.
Neye gideceksin?
Yeni Kent.
Yukarıda.
Kardeşim çöpleri yere atmasana ya.
Yukarıdan mı?
Çöpe atsana.
İşin ne abi senin, al işte.
Nasıl işin ne?
Öyle denir mi? Ayıp o adama ya.
Ama abi işi o değil mi abi?
Tamam ama şimdi tamam işi de şimdi gözünün önünde adam ayıp yani.
Yok atma ama sen çöp at.
Ya öyle konuşulmaz şimdi, yanlış konuşuyor.
Hayır çöp at.
Ama tamam da abi onun işi bu değil mi zaten?
Tamam da o adam emek sana aynısı yapılsa.
Ya şimdi bak
Şimdi bir yerde garsonluk yapıyorsun dese getir lan dese sana. Ya atarsın yan dersin ki hani niye attın dediği zaman dersin ya kusura bakma dersin, dalgınlığıma geldi dersin, tamam amenna.
yaprakları topluyor ama senin attığını toplamıyor yani. Delikanlı gençsin. Sokağa atılmaz, tükürülmez. Çöp bulamazsan bak adım başı çöp var bak.
Yeni kent yani bu Yarımcan'ın oradaki, Körfez'in oradaki.
Aynen. Haha. Aynen oradaki.
Buradan geçmez aslanım onlar.
Nereden geçiyor amca?
Yola ineceksin, yoldan bineceksin.
Kardeşim ileride çöp var, yere niye atıyorsun?
E ne olacak?
Düştü elinden canım. Ne yap?
Yok senin işin ne yani?
Ayıp ya.
Hayır, hayır. Olmaz. Onu karıştırma. Ben şimdi sana şeyi tarif. Bu yanlış bir olay.
Ama işi o değil mi?
Şimdi bak.
İşi o diye o zaman herkes yere atsın.
Atar ne olur?
Benim sayemde para kazanıyor. Senin benim sayemde para kazanmıyor mu?
O yok, öyle değil.
Niye amca?
Delikanlı bak. Londra'da parkların birçoğunda çöp tenekesi yok.
Yok. Neden?
Çünkü insanlar çöp atmıyor.
Tamam da sonuçta bak bunlar burada çalışıyor.
Ama bir dakika bak. O zaten işini yapacak. Yapraklar dökülecek, bilmem ne olacak, işini yapacak. Ama sen de şimdi yerlere atarsan iş zorlaşır. Sen boş ver şimdi. Onu o şekilde düşün. Onu o şekilde değerlendir.
Ama tamam da abi benim çöpüm varsa atacağım yere bunlar toplayacak işte.
Anladın mı? Şimdi medeni, mesela Finlandiya'da bir politikacı şöyle diyor. Ülkelerin medeniyetine bakmak için diyor, trafiklerine ve kaldırım seviyelerine bak. Kaldırım seviyeleri yüksekse diyor, medeniyet seviyeleri düşüktür diyor. Evet doğru. Niye?
Niye?
Çünkü biz hep kaldırıma park eden bir toplumuz. Ve kaldırımdan yürümeyen bir milletiz. Yere tüküren bir milletiz. Sen şimdi yere tükürüyorsun, o temizlemek zorunda mı?
Ben çöp attım.
Değil. Değil.
Amca merhaba, ben Yeni Kent'e gideceğim de nereden gidebilirim? Nereden bineceğim otobüse?
Yeni kent mi?
Ha Yeni Kent'e otobüsten gideceğim de.
Şuradan çık 100 metre yukarıda duraktan gideceksin şuradan.
Ayıp be kardeşim.
Dönüyor mu yeni kent araba?
İleride çöp var, çöp atsana.
E senin işin ne burada?
Ayıp ya.
Yani şuradan çık 100 metre ileride.
Tamam.
Gel abi gel.
Bunlar da duyarsız insanlar.
Abi kolay gelsin. Kaç para abi bunlar?
20 lira kardeşim bunlar.
20 mi?
Evet.
Kardeşim çöpünü yere atma.
İşin ne senin? Yapacağın temizle. Nereye atacağım?
Ayıp ayıp.
Niye?
İleride çöp kovası var, oraya at.
Tamam senin işin ne?
Nasıl düşünceler bunlar ya?
Ben olmasam sen para kazanabilecek misin? Öyle değil mi abi?
Ayıp ya. Ne diyor abi bu ya?
Abi bunun işi bu değil mi ama?
Tamam gülüm, işi o da. Yalnız yaptığın yanlış. Konuşma tarzınla haksızlığa düşüyor. Tamam onun işi o. Sen olmasan ben olmasam battırmasak o iş yapamaz. Tamam ama yüzüne karşı söyledin mi suçlu duruma düşüyor. Çünkü onun da işi o. Ha bakma, çok efendi bir çocuk. Normal biri olsa seninle dövüşürdü. Ya da elindekini bir vurur. Yanlış anlama bak, ben sana kardeş, bak ona da ben kardeşim dedim.
Anladım.
Öbürlerinden biri olsa, o Roman Yeni Doğanlı biri olsa o sopayı senin sırtında kırardı. Yanlış anlama.
Polat abi. Adnan abi biz sosyal farkındalık videosu çekiyoruz.
<laughs>
Polat abi bizden. Kameramız da orada. Bizim amacımız hani böyle benim gibi yapan insanlar var ya, hep illaki duymuşsundur. Ya bana ne ki, bunu toplayan var zaten.
Değil çocuklar.
Aslında evet öyle değil.
Değil. Değil.
Ama yapan var.
Sizin tepkinizi ölçmek istedik.
Ama yapan var.
Hani böyle
Herkes çöpü çöp kovasına yerine yere atıyor.
evet.
Ya çocuklar. Ya herkes dükkanından süpürüyor, sokağa atıyor, içeri gidiyor.
İleriye itiyor. Herkes kendi kapısının önünü düşünüyor. İleriyi değil.
Ama artık yani ben de şimdi şöyle olmaya başladı. Diyorum ki ulan diyorum 4 katlı binam var orada benim. Satayım diyorum burasını bir Suriyeli'ye, bir ekibe. Bu mahallenin ağzını hep ben sıçsın.
Olsun, onun işine çalışıyor zaten, atayım.
Olmaz.
Yani tabii ki olmaz.
Çevreyi kirletenlere mesela çok ağrıma giden bir olay oldu. Ben mıntıka yapıyorum alanda. Genç bir kardeşimiz erkek arkadaşıyla çayırda yazın yemek yiyor. Karpuz attıklarını atıyordu böyle. Ben de mıntıka yapıyorum. Kardeşim ya dedim. Evinde dedim yani böyle dedim atıyor musun dedim. Yo abi dedi. Hayır dedi. Peki dedim benim dedim bu yaptığım işi baban ya da abin yapsa dedim atar mıydın? Hayır abi dedi.
Niye atıyor?
Erkek arkadaşı uyardı onu. Abi dedi çok iyi bizi utandırdı sen dedi. Kırılan dedim yumurta bardak yerinde dedim yani gelmez.
Çok teşekkürler, memnun olduk abi.
Tamam kardeşim sağ ol çocuğum.
Kolay gelsin.
İyi günler canım.
Sağ ol.
Başarılar.
Çok teşekkürler. Yere hep çöpe atanlar oluyor. İlla birinin ayıbını kapatan biri olduğu için bunları yapanlar oluyor.
Ya tabii canım şimdi özönde adama denir mi işini al yani.
O yüzden evet yani biz onu
Var öyle duyarsız insanlar da var.
Onları döveceksin işte ya. Spora gidip geldiğim için su şişemi bile ta spordan bittiyse buraya kadar bekliyorum. Çöp nerede oraya atıyorum. Hayatta yere atmam.
Aynen öyle. En güzeli.
çok teşekkür. Çok güzel bir sosyal deney videosunun sonuna geldik. Ben gerçekten tepkileri çok beğendim. Ama tabii ki birkaç tane beğenmediklerimiz var içinizde.
Ben de. Efsane var.
Tabii yorumlara bırakıyoruz her şeyi. Siz yorumlarda hepsinden bahsedebilirsiniz. Bu videomuzun çekmemizin sebebi zaten belli, ortada. Öyle insanlar var ki elinde çöpü tutup çöp tenekesine kadar götüremiyorlar. Yerlere doğayı kirletiyorlar. Böyle insanlarımız da var. Böyle bir sosyal farkındalık üretmekte. Bugün Polat abi temizlik görevlisi rolünü oynadı.
Aynen.
Senin düşüncelerin ne?
Bazıları Çok sorumsuz davrandı. Hatta görmezden geldi. Bu bana yere atarken ben dedim neden atıyorsun falan. Adam hiç umrunda bile olmadı. Geçti gitti yani hiç.
Temizlik görevlisi abiye denk geldik video çekerken. Çok güzel tepki verdi. Gerçekten söylenilmesi gerekenleri söyledi.
Aynen.
Her zaman muhabbet geçer ya, mesela çöp atar yere birisi, deriz yani senin baban aynı işi yapsa ne dersin?
Yapsaydı ne derdin?
Vallahi abi de aynısını söyledi.
Aynısını söyledi.
Ve şöyle adam bize çok değişik tepki verebilirdi, kötü.
Aynen.
Hani o da sonuçta temizlik görevlisi. Yani videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Yorumlara en beğendiğiniz yerleri ve en beğenmediğiniz yer varsa onları yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda ne tarz videolar gelsin onları da yorumlara yazın. Instagram adresim benim burada. Takip etmeyi unutmayın.
Benim de burada.
Aşağıdan kanala abone olup bildiri çanını açarsanız bütün videolar size böyle akar.
Akar. Bir de yorumlara yığılın.
Bu videonun daha fazla insana ulaşması istiyorsanız da bu farkındalık videosunun aşağıdan videoyu sosyal medya adreslerinden paylaşmayı unutmayın. Son olarak da biz videoda gezerken boş durmadı Polat abi.
Dedik. Ve çöpler bakın.
Burada da gördüğümüz sokakta bütün çöpleri de buraya topladık.
Bir sürü. Doldurduk. Her şey burada.
Yani zaten bu videonun amacına da bu şekilde ulaşmış olduk.
Ulaştık.
Her cumartesi 18.30'da yeni video var. Kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kardeşim takip edin. Like atın bir de.
Like'lar gelsin.